Efendim, ismim Erkan Çakır. Bucak Sokak Hayvanları Derneği Başkanıyım. Sevilay Hanım ve diğer arkadaşlarımız da e, hayvanseverlerimiz. Şimdi bugün buraya toplanma sebebimiz Bucak ilçesinde meydana gelen e, sokak hayvanları katliamı ile ilgili konuşmak istiyoruz. E, Bucak ilçesinde maalesef e, şu anda sokak hayvanlarının tamamı, e, sokaktaki gezen köpeklerimizin tamamı çöplükte, Bucak çöplüğünde, Mamak çöplüğünde, Antalya Çubuk'ta e, ölüme terk edilmiş durumdalar. Bizim belediyecilik anlayışında, belediyecilik anlayışına göre baktığımız zaman e, bir belediyenin görevi beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanuna göre hayvanların barınma ve koruma özelliği tamamen belediyeye aittir. Ama belediye başkanımızın bilgisi var mı yok mu tam bilmiyorum. E, belediye çalışanları aldığı köpeği otomatikmen çöplük, aldığı köpeği otomatikmen çöplüğe götürmek e, zorunda hissediyor kendisini. Çünkü bir hayvan sevgisi yok. Otomatikmen hayvanları öldürmek istiyorlar. İkinci olarak e, mesela eski Adliye Çay Bahçesi'nde küçük kahverengi bir av köpeğimiz var. Hani bu köpek hiç kimseye havlamadığı halde, hiç kimseye zararı olmadığı halde bu köpeği buradan neden aldılar? Bucak Belediyesi'ne bizzat soruyorum. İkinci olarak yeni yapılan e, petrol var Şirlek mevkinde. Şirlek mevkindeki petrolde yavru bir köpek vardı. Yavru köpek e, belediye çalışan tarafından alınmak istiyor. Petroldeki insanlar alma diye yalvardıkları halde köpeği götürüp çöplüğe terk etti. Daha sonrasında yetmiş evler civarında eski bir köprü var. Tarihi bir köprü. Tarihi köprünün altında bulunan, arka bacakları felç olmuş olan, gençlik hastalığını atlatmış olan bir tane beyaz köpeğimiz maalesef belediye çalışanları tarafından alınıp çöplüğe terk edildi. Biz bu köpeği çöplükte kafesin içerisinde bulduk. Kafesin içerisinde bulduğumuz zaman içerisi üzerinde yüz bin civarında sinek konmuş, sinekler parçalamış durumdaydı köpeği. Şimdi ben soruyorum belediyemize veyahut da Bucak halkına soruyorum. Şimdi sizce bu vicdana uygun mu? Hani köpeği alıp ölüme terk etmek vicdani olarak e, nasıl bir duygu? Ardından devam ediyorum. Çarşı içerisinde Mamak İnşaat dediğimiz bir inşaat alanında bir tane arka bacakları trafik kazasında felç olmuş köpeğimiz vardı. Bu dört beş aylık köpeğimizi bir hafta on gün civarında biz besledik. Daha sonrasında bir gün duyduk ki belediye çalışanları tarafından çöple atılmış. Arka bacakları tutmayan bir köpek çöplükte sizce ne yapar?
Hani çöplük bir yaşam alanıysa ben bu halkımıza sesleniyorum. Hani böyle bir yaşam alanı varsa, kendileri de çok hoşuna gidiyorsa çöplük, çöplükte yaşasınlar. Şimdi bu kainat, bu evren, bu dünya tüm canlılara, tüm insanlara, halka, ne diyeyim karıncalara, e, ormandaki aslana, herkese bahşedilmiş. Sadece insanlara özgü değil. Ama baktığımız zaman bizim insanlarımız tek bildikleri şey şu. Bugün altın yükselmiş, bugün işte ev almış, evin e, prim yapmış, araba almış, prim yapmış, tek bildikleri şey maddiyat. Ama bizim istediğimiz şey de şu. Hayat sadece maddiyattan ibaret değil. Önemli olan şey vicdandır. Din en büyük vicdandır. Hani bakıyorsun, başka ne diyeyim, daha e, birçok şey var. Kent ormanı mevkiinde geçen gün dört tane köpek zehirlenmiş. Bunu zehirleyen kimse veyahut da kim yaptı bilmiyorum. İftira atmak istemem. Ama bunun ne akla hizmet zehirleniyor. Dört tane yavru köpeğin ne zararı var? Ardından devam ediyoruz. Şimdi bir de hayvan transferi, futbolcuların transferi olduğu gibi hayvan transferi diye bir şey çıkmış. Ee, duyumumuza göre üç gün öncesinde Çubuk mevkiine yüz tane Bucak Belediyesi tarafından köpek salındı. Bu köpekleri biz tamamını geriye istiyoruz. Ardından devam ediyorum. Şimdi bir tane vatandaş şikayet ettiği zaman ben bu köpekten rahatsızım, havlıyor. Hemen belediye geliyor, alıyor çöple. Alıyor çöple. Şimdi ben de sesleniyorum. Biz de hayvan severiz. Biz de köpek sevmek istiyoruz. Köpekleri biz istiyoruz. Şu anda bakım ve rehabilite merkezi yapım aşamasında. Yapılacak bir ay, bir buçuk ay içerisinde nasip olursa toplam bir kısırlaştırma yapılacak bunlara. Ama bizim halkımız da maalesef belediyemiz de belediye başkanımız da bu olayda sınıfta kaldı. Şimdi bir de e, daha büyük vahşet de var karşımızda. E, hayvanları beslemeye çıkan bizim gönüllü arkadaşlarımız var. Bu gönüllü arkadaşlarımız hani bazı vatandaşlar tarafından e, ne, neye dayanarak yapıyorlarsa bilmiyorum. Hangi akla hizmet yapıldığını da bilmiyorum. Küçücük yavruları, yavru köpekleri poşetin içerisine canlı canlı koyup önlerine atıyorlar. Hani bu ne demek yani? Ben bunu anlamış değilim. Bunu bir insan yapabilir mi? Bunu yapan insan yarın bir gün başka insanlara da aynı zararı verir.
Hani sadece bakıldığı zaman e, çarşıya çıkıyorsun. Ya işte köpek ay köpek ay köpek ay köpek, ya köpekler sanki yiyecek adamı. Ben yeri geliyor yüz tane köpeğin arasına giriyorum, bir tane köpek beni ısırmıyor. Havlamıyor da. Geçen gün cami mahallesinde vatandaşın bir tanesi e, yedi yavru varmış, bir tane de annesi var. Yırtınıyor her gün. Bu köpekleri alın buradan. Ya kardeşim niye, niye ne zararı var diyorum, havlıyor. E tamam ekmek ver kardeşim diyorum ben. Ekmek versem diyor hiç gitmeyecekler diyor. Abi merhamet etmeyene merhamet etmezler diyorum. Allah demez diyorum. Allah'ı karıştırma diyor. Şimdi ben bu insanlara soruyorum. Yeri geldiği zaman Müslümanız. yüzde doksan dokuzu Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Ama vicdan dediğin zaman hiçbir şey yok. Hayvan sevgisi desen o da yok. Hani lütfen arkadaşlar, Bucak halkı da sınıfta kaldı. Bu vicdansızlıkla, bu merhametsizlikle Rabbim bize daha çok büyük felaketler verecek. Lütfen aklımızı başımıza devşirelim. Bucak Belediyesi'ne bizzat sesleniyorum buradan. Sokak Hayvanlar Derneği olaraktan. Şu anda sokakta köpek kalmadı. Bu köpeklerin tamamı iki gün içerisinde getirilecek geriye. Getirilmediği takdirde savcılığa suç duyurusunda bulunacağız. Hayvanların yaşam hakkına gasptan dolayı. beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanuna göre bizim çok elimizde delillerimiz de var. Bu delilleri sunacağız, savcılıkla karşı karşıya gelecekler. Hani bizim son sözümüz, benim vatandaşlarımıza da sesleniyorum. elli bin, elli beş bin nüfus olan bir ilçede yaşıyoruz. Ama bakıldığı zaman yüzde elli seven var, yüzde elli sevmeyen var. Sevmeyenlere de saygı duyuyorum. Ama hiç olmazsa sevmiyor olabilirsen besleyenlere karşı gelmeyin ya. Bizim arkadaşlarımız beslemeye çıkıyor, her gün kavga ediyorlar. Abi ne oldu diyorum. Ya bana işte e, evine götür besle diyorlarmış. Ya bu sokak köpeği ya. Şimdi ben size soruyorum tekrardan. Sokakta sokak köpeği, sokak kedisi olur mu olmaz mı? Biz ayı beslemiyoruz, aslan beslemiyoruz, kaplan getirmiyoruz. Bir sokak köpeği, bir sokak kedisi. Bunları sığdıramadılar. Yarın bir gün köpekleri toplayacağız. Ardından diyecekleri kelime de şu: kedileri de götürün. Şimdi insanlara kalacak burası. Hani e, maalesef şu anda Bucak halkı, Bucak Belediyesi tamamı sınıfta kalmış durumda. Hani başkanımız veteriner olmasına rağmen bu süreci gerçekten iyi yönetemedi. E, iki gün içerisinde kendilerine müddet veriyoruz. Bu müddet zarfında köpeklerimizi biz geriye istiyoruz. Çubuk içine mi saldılar? Mamak çöplüğüne mi saldılar? Antalya'ya mı saldılar? Amerika'ya mı saldılar? Ben orasını bilmiyorum. Ama bir belediyenin görevi aldığı köpeği çöplüğe salmak değil arkadaş.
Gerekirse besleme. Tamam, bana mama gönderiyorlar. Teşekkür ediyorum kendisine. dört çuval beş çuval mama gönderiyorlar. Mama göndermekle iş bitmiyor. Bir kaza olduğu zaman bana nasıl ihbar veriyorsanız telefonla otomatikmen e, felçli köpek olduğu zaman da ihbar edeceksiniz. Telefon açın. Otomatikman alıyorlar çöplük. Otomatikman çöplük. Ya arkadaşım ben anlamış değilim ya. E, çöplükle bunlar özdeşleşmiş.
Ben evimde köpek besliyordum. Sevilay Hanım da şahit, dibimde Yılmaz Ödemli kişi köpeğe birkaç sefer saldı ve beni köpek besledi, benimle düşman oldu. Böyle kişilerin de akli dengesinde sorun olduğunu düşünüyorum. Diyeceğim bu kadar.
Merhabalar, Sevilay Eser. Ee, yıllardır gönüllü olarak e, tüm canları beslemeye, tedavi ettirmeye, onları sevmeye çalışıyorum. Bucak halkına rağmen büyük bir mücadele verip ben ve ekip arkadaşlarımla birlikte özellikle gençler e, desteklerini esirgemedikleri gibi e, bizim yanımızda oldular. Maalesef e, dünyanın kendisine ait olduğunu sanan insan toplumu e, akıllanmayacak. Koronavirüs de olsa, başka felaketler de olsa bencillikten, vicdansızlıktan ders almayacaklar. E, vicdana, merhamete çağırıyorum. Onlar Allah'ın sessiz kullarıdır. Onlara merhamet etmeyenlerin hiçbir şeye merhameti olmaz. Havlayacaklar, bağıracaklar, e, gerektiğinde sokaklarda da serbest olarak dolaşacaklar. Çünkü havlamak onların ifade özgürlüğü. Bucak'ta ne kadar gürültü, patırtı, egzoz patlatma, araba döndürme, işte bir sürü gürültü, komşu kavgaları varken batan köpeğin havlaması mı? Ben de insanlardan rahatsızım. O tür insanlardan rahatsızım. Vicdanlı, merhametli, hayvansever olan herkesin yanındayız. Biz sadece hayvanları değil, insanları da elimizden geldiğince yardım ediyoruz. Lütfen bir bucaklı olarak bütün bucaklardan rica ediyorum, hayvanları şikayet etmekten vazgeçin.
Belediyemizden tek ricam, hayvanlarımızı geri istiyoruz. Katliam yapmayın. Ee, her gün beslemeye çıktığımda beş tane on tane köpeklerin tabancayla, tüfekle vurulmuş olarak buluyoruz. Ee, üzgünüz yani.